Merhabalar, günaydınlar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. <clears throat> Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz umarım yerindedir. Şimdi gerçek niyetini soralım, bakalım. Şu an, en son, bugün sizinle ilgili önce sabah enerjisi, akşam da tabii ki akşam enerjisinde almaya çalışacağız. Beraber bununla ilgili açılım inşallah diyorum tabii ki. Bazen niyetleniyoruz, niyetimizin dışında durumlar gerçekleşebiliyor. Sizinle ilgili gerçek niyeti ne? Bu sabah, sabah enerjisi. <clears throat> Önce anlık enerji okuması. Bunu yazdığınız için açıklıyorum ben. Her seferinde bunu, her seferinde olmasa bile sık sık açıklıyorum. Yeni katılanlar da oluyor. Devam eden arkadaşlarım da bazen yanlış anlayabiliyor. Anlık enerji okuması ne zaman denk gelirseniz. Bazı arkadaşlarım yayınlandığı anda hemen o anın enerjisi. Bazı arkadaşlarım işte akşam izleyecektir. Bazıları 3-4 gün sonra, belki 3 ay sonra bile denk gelenler olabiliyor. Neden olmasın? O anın enerjisi ve anlık enerji bana göre gelir geçer enerji. Hani böyle kalıcılığı çok fazla olmayan fakat o anda karşı tarafın, mesela bu haleti ruhiye destesi ruh haliyle ilgili bir anlık enerjiyi açılıma girdiğiniz anda almaya çalışacağım. Kendi iki tane verdi. Önce kendi enerjisi ne durumda? Daha sonra bakın bir şeyler söylemek istiyor. İkişer ikişer geldi. Çok enteresan. İçinde kalan çok fazla şey var sanki söyleyemediği. İçine attığı duygu durumları var. Dediğim gibi kendi güncel anlık enerjisi. Evet. Şöyle tutalım. Şimdi burada enerjisinin ruh hali nedir dediğimde gerçekleri burada duymak için ben niyet alıyorum. Bir dedikodu durumu merkezine oturmuş bu kişinin. Dedikoduya maruz kalmış ya da dedikoduya maruz kalmaktan dolayı geri çekilen birisi odak noktasında. Şimdi belli ki tutku ve burada affetme konusu var. Karşılıklı bağımlılık var. Bakın bir bağımlılık durumu bu kişiyi bitirmiş, tüketmiş, vazgeçemedi. Bağımlılık sağlıklı bir karşılıklı bağımlılık. İki kişinin enerjisinden bahsediyoruz burada. Birisine bağımlı enerji çalıştırıyor. O kişi de aklınızdaki kişiye bağımlı. Sizin enerjiniz olma ihtimali de yüksek. Yoğun bir arzu var. O kişiye karşı önlenemez bir arzu, istek var. Fakat belli ki burada Sorun olan bir ilişki tipi. Yani odağında kendi güncelinde de ilişkisine odaklanmış, sorun olan bir ilişki tipi var. Burada yani el alem ne der, kim o ne der, bu ne der diye aklınızdaki kişi çok istemesine rağmen, bağımlı olmasına rağmen belki bu kişiden geri çekildi, başkaları yüzünden ayrıldı. Fakat şu an bu duruma çözüm bulması gerekiyor. Çünkü bu bağımlılık durumu, bu arzu, istek durumu dayanılmaz duruma evrilmiş. Yani vardır ya ihtiyaçlık hissiyatı, hava gibi su gibi karşı tarafa ihtiyaç duyma. Onu isteme. Şey gibi düşünebilirsiniz. Düşünmeyin zaten öyle de. Hani ben örnek, doğru bir örnek isimlendirmek istemiyorum. Bazı şeylere karşı da böyle maddelere karşı da bağımlılık, hani filmlerden falan ben en azından öyle görüyorum. Veya işte başka biliyorsunuz veya günlük hayatta kullanılan ihtiyaçlık hissiyatı. Öyle bir bağımlılık ve bunu çözmesi gerekiyor. Bu duruma çözüm bulması gerekiyor. Belki özür dilemesi gerekiyor. Belki bir şeyler yapması gerekiyor. Kendi geri çekilmiş olsa bile, kendi ayrılsa bile. Bazıları için ise bu kişinin odağında yine aynı ilişki bazlı burada bir düşüncesi var. Anlık enerjide yoğun olarak istediği birisi var. Fakat o kişi kim ne der diye geri çekilmiş olabilir. El alem ne der diye. Çünkü belli ki kendi bu geri çekilen kişiyle ilgili bir dişil enerji sanki bir hata yapmış. İşte bu duruma aklınızdaki kişi sokmuş bu geri çekilen kişiyi. Umarım anlatabilmişimdir. Sizin olma ihtimaliniz de var ve yanlış yaptım, başkalarına uydum, el alem ne der diye düşündüm. Fakat bazen vardır ya ilk ayrılırken ya hiç de umursamam, olursa olsun dersiniz. İlk etapta kolaydır ama sonrası zaman geçtikçe o durumun ağırlığı daha fazla üzerinize çöker ve bu kişi bunu anlamaya başlamış. Sizden kopamayacağını veya bu kimse bu geri çekilen kişiden kopamayacağını düşünmüş olabilir. İki tane durumun dışında bir şey yok burada. İkisinden biri. Sizinle ilgili bakalım. Hani tavır takınmak buraya da iki tane gel. Kolaydır da o tavrın devamını getirmek zordur. Evet, haksızlık var burada. Ya ilahi adalet şu an tecelli etmiş. Buram buram bunu hissediyor yaptığı bir haksızlığın karşılığı ya da burada adaletle ilgili iki kişi var, seçim durumu var. Bir taraf daha ağır basmış olabilir. Bir taraf veya bir grup da olabilir. Mesela aile ve sizin aranızda kalmıştır. Aile ağır basmıştır gibi gibi de olabilir. Şunu ters koymayayım. Evet.
İletişim kurmak istiyor. Çözüm iletişim kurmak. Burada iletişimsizlik var, engelleme durumunda olan arkadaşlarım var, konuşulmayan konular var ve yani şunu söylüyor, biraz umutsuzluğa girmiş sizinle ilgili. Yukarıdaki muhtemelen sizinle ilgili ise siz geri çekilmişsiniz gibi, özellikle kadın izleyicilerim için, erkek izleyicilerim de kendinize göre alabilirsiniz ama ilişkideki kadın sanki özgürlüğüne koşmuş, artık kadersel süreçleri, bazı şeyleri kaderin eline bırakmaktan vazgeçmiş. Hani vardır ya, kuru bir yaprak misali kaderin önünde savrulmak yerine kontrolü ele almak. Kontrolü ele almak ve sanki bir tavır geliştirme. Özellikle dedikodular, özellikle diğer kişinin, aklınızdaki kişi biliyor ki kendi hataları yüzünden siz sanki böyle bir daha kendi hayatınıza dönmüşsünüz. Kaderin eline teslim olmaktan çıkmış bir ruh haliniz var. O kişi de, aklınızdaki kişi de buna odaklanmış, çaba göstermek çok istiyor. İstiyorsa sizi çaba göstermesi gerektiğini fark ediyor. Artık böyle kolayına işte oturdu, hani vardır ya, ayağıma gelsin, oturduğum yerden sevileyim, hiçbir çaba göstermeyeyim durumunun işe yaramayacağını artık farkında. Şu an kaotik bir durum içinde, kafası karışık ve bağımlılık durumunu belki de hiç hissetmediği kadar yoğun hissediyor şu an anlık enerjide. Sizin de ona bağımlı olduğunuzdan bahsediyor. Hatta şöyle bir sorgulama içinde, artık beni istemiyor mu, artık aşkım, duygularım karşılıksız mı deyip bunu çözmenin tek yolu var diyor, iletişim kurmak. Sormak, konuşmak, aramak, engel var ise engeli kaldırmak, bundan bahsediyor. Evet, destemi aldım. Gerçek niyetini hep beraber öğrenelim. Sabah enerjisiyle. Bu sabah gerçek niyetin ne? Beni izleyen arkadaşımla ilgili. Attı. Bazen zor koşullar insana aslında hiç kullanmadığı potansiyelini kullanmasını sağlar insanların. Bu kişi de şurada ben onu aldım. Hani böyle büyük bir potansiyel var ama hiç bunu kullanma gereği duymamış. Hiç böyle zorda kalmamış ilişkiyle ilgili. Hep onun siz hazır sunmuşsunuz sanki, işini kolaylaştırmışsınız. Artık hani duruma el atma zamanı. Artık biraz çaba gösterme. Şurada da çaba kartı gelmişti. Böyle bir enerji aldım merkezde. Niyetiyle ilgili.
Ay çok öfkeli birisi var. Ama öfkesi bence kendine. Gerçek niyetin. Gerçek niyetin. Evlilik. Ciddiyet. Üst versiyon her neyse. Hedefinizdeki sonuç her neyse. Ay çok merak ediyor sizi. Sizi çok merak ediyor. Kupa şövalyesi var. Niyeti. Hareketli kartlar verdi. Burada da bakın. Şöyle tutalım. Güzel enerjilerini alın bunun. Ay şundan dolayı hareketli kartlar var dedim. Bakın burada da araba kartı var. Şövalye var. Böyle hatta uzaktan uzak mesafe olanlar gelip mücadele edip sizin için savaşıp o kupayı size sunmak isteyen, ona niyeti olan birisi var. Evet. Güzel. Sabah enerjisi çok iyi. Ama siz ne dersiniz? Aa evet. Aziz kartı ve mutluluk. Burada da anahtarlar var. Çözüm bulmak. Bakın burada da anahtar var. Aynı anahtar. Buradaki anahtar. Burada aziz kartı. Aziz sorumluluk almak. Ciddiyet. Toplum önünde sorumluluk almak. Evet, çözüm bu diyor. Çözüm aziz olmak. Aziz olmak nedir? Anahtarları gördünüz. Sorumluluk almaktır. Ciddiyettir. Eş figürüdür, baba figürüdür. Bazıları için farklı ama ben burada iyi bir şeyler gördüm yani. Evliliği de bakın. Evlilikte sorumluluk almak. Yani niyet güzel geldi. Zaten çok bazen işte açılımlar böyle su gibi akıyor. Şurada tabii ki su gibi akmayan bir şeyler var ama ona da hemen kart alacağım. Gene güzel yani o yıldız, bu kart da biraz çizimi şey, şöyle kapatalım ama güzel bir kart. Şimdi burç derseniz balık, akrep, yengeç. Çok pardon. Evet, bölmek durumunda kaldım. Hemen başlıyorum. Şimdi buraya bir kart almıştık. Yıldız kartını verdi. Ve gerçek niyeti ne? Biraz önce söyledim. Genel anlamda enerjileri çok açık. Güzel enerjileri var. Sabah enerjileri. Burada bir öfke ve hayal kırıklığına duyulan bir öfke var. Şu an sanki kendi, belki siz onu hissetmiyorsunuz. Şöyle sandalyemi de biraz çekeyim. Fakat içinde bulunduğu duruma özellikle biraz kendi kendine sitem eden birisi var.
Yani hep söylüyorum ya, ya sizden kaynaklan şurada geri çekildiyseniz, o kişi el alem ne der diye baktı, siz de artık dayanamadınız, geri çekildiniz. Veya o zaten gerçek anlamda zorlu bir ilişki tipiniz var. El alem ne der, başkalarının lafı sözü zaten sorunlar da var deyip siz geri çekilmiş olabilirsiniz. Ve şu an bu kişi ne olursa olsun sizden de kopamıyor. Bu kendi içinde bir kaos yaratıyor. Sizden de beklemediği bir durum var ve bu duruma, bu hayal kırıklığına yoğun bir öfke geliştirmiş. Kendi kendine öfkeli. Neden böyle? Neden bu koşullarda? Neden ben bu durumdayım? Benim en çok aldığım o. Yine de ekstradan bir kart daha alalım. Daha açıklayıcı olsun. Evet, sizin tavrınız çok net. Siz tavırlıysanız, siz benim çizgim belli, ben netim, benim kararım belli deyip bir tavır aldıysanız bunu sizden beklemiyordu. Bu soğukluğu sizden beklemiyordu. Siz duygusallıktan vazgeçmezsiniz. Ondan çünkü karşılıklı bağımlılık vardı. Siz de ona bağımlısınız. Siz de ondan vazgeçemezsiniz. Formatını kafasına yerleştirmiş. Bu format değişince sanki böyle bir öfke ve hayal kırıklığı içinde. Çok net bir kılıç kraliçesi formatı var ya da kralı, erkek izleyicilerim hiç fark etmez. Veya çok istisna, ben o enerjiyi almadım burada. Bu kendine öfke. Çok istisna bazı arkadaşlarımın aklındaki kişi için. Çok net ama birisi vardır, bir böyle soğuk, duygusuz, kontrolcü bir kraliçe formatı var ise hayatında veya aranızda böyle net bir engel var ise bu duruma çok öfkeli. Bu durumdan dolayı bir hayal kırıklığı var. Ama ben bunu sizin enerjiniz olarak daha çok hissettim. Yani diğer çok almadım. Burada ise bir pişmanlık ve acı var. Yoğun bir pişmanlık var. Yoğun bir acı var. Neden dediğimde bir şansını kaybetmekten korkan. Sizin bu yıldız gibi dediğimde bunu nasıl anlatabilirim? Yıldız nedir? Parlamaktır. Işığınız giderek parlıyor. Giderek onun gözünde ulaşılmaz oluyorsunuz ve size ulaşmak artık şans. Yani herkesin elde edeceği bir şans değil. Size ulaşmış ama bunun kıymetini bilememiş. Bu sizin değerinizi bilememiş. Hani hep diyorum ya, o kişinin işte sevgi obezi yaptınız, belki de çok sevdiniz. Her şeyi onun adına çekildiğinizde o ışığınızın hani belki gözleri kamaştı, göremedi gerçekleri. Yanına çok yakın olunca. Şu an öyle bir durumda ve büyük bir pişmanlık içinde ben ne yaptım? Büyük bir acı var burada. Ya gerçekten gittiyse, ya gerçekten bittiyse. Yani şu tavrı geliştirdiyseniz önce bir öfke durumu var. Ondan sonra müthiş derecede bir pişmanlık ve acı var. Yani ya o şansı bir daha yakalayamazsa.
Çünkü çok güzel bir enerji var ya da çok yakışıklı. Herkesin beğendiği, beğenebileceği, hayran olacağı bir enerji var burada. Şurada ise artık çünkü bu kişi geceleri gözüne uyku girmiyor. Bu kişi yani durmakla bir şey çözülmüyor. Belki işte belli bir süre durmuş, belki siz ona tavır takındığınızı düşünmüş veya olaylar kendiliğinden çözülür diye düşünmüş ama artık savaşma zamanı, artık mücadele zamanı, artık yola çıkma zamanı. Bu böyle gitmez deyip çok ciddi vaatlerle size gelebilir. Çok ciddi vaatlerle istediğiniz o ilişkideki hayaliniz neyse onunla gelebilir. Gelmekle ilgili bir niyeti var burada. Niyetinde bu var. Evlilik. Evlilik değildir de nişandır. Değildir de uzun süreli beraberliktir. Bazı arkadaşlarım var biliyorum yorumlardan adı koyulmamış. İlişkinizin ne, yani o kadar belirsiz bir durumdasınız ki ilişkinizin olup olmadığını bile bilmiyorsunuz. Yani burada bir netleşme durumundan, çünkü burada da bir şövalye var, bir konu var. Çok istisna. Yine onu da çok almadım ama belirteyim. Evli, siz evlisinizdir veya hayatınızda birisi vardır. Karşı tarafın hayatında birisi vardır. Bundan dolayı koşturup geleceğim ama işte evlilik, bu durum gece uykusuzluklarına yol açıyor. Bağlı olma, yüzük bağının olması gibi. Ama onu dediğim gibi çok almadım. Çünkü burada da bir şövalye var. Duygularıyla gelen ve sizin tavrınızı, yani size aşkını ilan ettiği zaman veya size böyle ciddi bir tavırla geldiği zaman sizin tavrınızı merak eden biraz korku var çünkü burada. Acaba gerçekten bana olan duyguları bitti mi? Acaba gerçekten ne durumda? Özellikle göremiyorsa, özellikle işte iletişim engelleriniz var ise veya sessizlik var ise merak ediyor. Yani tavrınızı merak eden birisi var ve burada çok ciddi niyetim diyor sorumluluk almak. Seninle mutlu olacağımı biliyorum. Sadece seninle mutlu olacağım. Kim olursa olsun, kim ne derse desin, biliyorum mutluluk sensin. Seninle mutlu olabilirim. O yüzden ciddi bu durumun sorumluluğunu almak, ilişkinin sorumluluğunu almakla ilgili niyetim var dedi. Çok net. Babalık, çoluk çocuk sahibi olma. Çok güzel verdi. Biraz daha detay alalım. Başka? Sabah enerjisi. Niyetin ne? Aslında şöyle ben aldım bu sefer. Şuradaki konularla ilgili detaylar. Burada verdiği her bir konuyla ilgili detaylar olarak bugün bu açılımda ben öyle niyetledim. İki tane geldi, tamam gelsin.
Evet, burçlardan balık, akrep, yengeç demiştim. Merak edenler için en baskın olanları söyleyeceğim. Ve boğa enerjisi vardı, onu belirteyim. Ay, çok güzel. Şövalye, kupa kralı ve ikinci şansı lütfen diyen birisi var. Büyük bir korku içinde bu kişi şu anda. Öyle bir kolektifin geneli için öyle söyleyeyim. Yani ne diyeyim? Mücadele, aşk. Aşk istiyorum diyor. Evlilik, aşk aynı sırada. Siz şöyle bir tavır da almış olabilirsiniz. Artık kim? Ben kendi yoluma bakıyorum. Kendi hayatımı kurmak istiyorum. Seninle yeterince zaman kaybettim. Benimle ciddi, belki şöyle bir şey bile söylemişsiniz ya da ima etmiş olabilirsiniz. Benimle ciddi düşünen birisiyle işte yuvamı kurmak, geleceğimi artık kurmak, daha fazla oyalanmak istemiyorum bile demiş olanlar var sanki. Ay arkadaşlar ne diyeyim? Kıskançlık, kıskançlık, aşk, evlilik. Yani hangi kartı göstereceğimi şaşırdım. O kadar yoğun duygular var ki hani duygular, bir laf vardır. Arzular, şelale, burada aşk, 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 aşk. Kıskançlık, kıskançlık, kıskançlık. Yoğun bir aşk, yoğun bir, yani şöyle tutayım. Şövalyeler, krallar, kupası, aşk. İnşallah karıştırmam tabii ki bu arada. Evet. Hı. Yani burası da güzel. Yani burç olarak balık, akrep, yengeç double. Yani öyle söyleyeyim. Çok çok yüksek, çok duygusal çünkü bu kişi. Bir de hava enerjisini aldım ben. Boğa dışında toprak enerjisinden boğa var. Ama onun dışında hava grubundan, hava grubu enerjisi de çok fazla var. İşte ikizler, terazi, kova, özellikle ikizler ve terazinin etkisi de var burada. Şimdi Burada niyetim ne dediğimde ikilemden çıkmak. Evet, burada yanlış yaptım. Evet, işte kendi kendime kızıyorum. Sen diyor tavır almakta belki de haklısın. Belki de haklısın diyor tavır aldıysanız. Ben netleşemedim. Bazı arkadaşlarımın aklındaki kişi parayla ilgili net değildim. Parasal konulara odaklandım. Ama seni ihmal ettiğim için veya gerekeni zamanında yapmadığım için o kadar çok pişmanım ki. O kadar çok özlüyorum ki sana sarılmak, kavuşmak. Yani tekrar eski günlerde böyle senden kopamıyorum. Bir şunu anladım ki niyetim sana tekrar kavuşmak. Ne olursa olsun şu ikilemden çıkmak. Diğer kişi ikilemi olabilir, el alem ne der ikilemi olabilir, anne baba ikilemi olabilir. Bunu yaptığım için büyük bir suçluluk duyuyorum. Seni özlüyorum. Yani hiçbir şey umurumda değil. Sana kavuşmak istiyorum. Sana sarılmak istiyorum. Burada niyetin ne dediğimde lütfen, lütfen diyen, ikinci şansı bana ver diyen, duygularımla sana geliyorum diyen, yoğun duygu besleyen birisi var burada. Kupa kralı, samimi bir kraldır. İçimde sakladım ama bakın ayağa kalkmış gelen ve ikinci şansı bana ver diyen, belki de yalvaracak olan, evet o kadar hani şey olmasa bile biraz duyguların içinde sağlar ve saklar ve kıskançtır. Kıskançlık kartlarda çok verdi. Sizi kaybetmekten, başkasına gitmenizden korkan bir kral var. Aşka gelmiş bir kral ya da kraliçe hiç fark etmez. Yani mücadele edeceğim. Aşkımız için savaşacağım. Aşkımız için mücadele edeceğim. Ama kıskanıyor sizi. Başkasının olmasından zaten varsa o kişiden çok kıskanıyor ya da öyle bir ihtimalden seni kaybetmek istemiyorum. Sana aşığım diyen ve bakın yine kıskançlık, yine aşk. Yani sen benden uzakken sen, burası dediğim gibi o kadar aktı ki enerjisi, sabah enerjisi. Niyetim duygumu sunmak, duygularımla gelmek. Seni kaybetmekten ölesiye korkuyorum. Başkalarına gitmekten ölesiye korkuyorum. Çok merak ediyorum. Sanki böyle göremiyorsunuz. Çevrenizde başka işte karşı cinsten birileri var ve bu durum bu kişiyi deyim yerindeyse kıskançlık anlamında delirtiyor ve burada gergin bir enerji var fakat anlık savaşçı bir şövalye var. Hayır diyor kendi kendine. Bu kadar diyor tamam duygularım var. Bunları kontrol et ve onun için cesur ol. Daha cesur ol. Güce gel savaş. Aşkın için savaş. Sevgin için savaş. Niyeti bu. Güce gelip savaşmak istiyor. Yani şurada maşallah diyeyim hiç neredeyse negatif kart yani yok. Çok güzel. Hiç konuşturasım bile gelmedi neredeyse. O kadar güzel geldi sabah enerjisi. Akşamı da merak ettim ve ne yapar diye soralım. Yine de bir karşınızda olsa ne söylermiş şu an? Tam şu an.
Ortak enerjide bunu alalım. Normalde ortak enerji almıyorum. İkili, diğer partnerin olmadan yeni gelenler için açıklıyorum. Net olarak diğer sevgilinin, eşin ya da partnerin oldu. Burası da önce ortak enerjide ne var? Sen bitirdin bizi. Dünya tersine dönse vazgeçmezdim ama nasıl oldu gel bir de benden dinle. Ha, burada bir hani suç bastırma mı derler? Burada belli bir kaos içinde, korku içinde, bittiğiyle ilgili bir korku var. Sizin vazgeçmenizle ilgili bir korku var. Ama ben o yüzden soğuk durdum. O yüzden geride durdum. El alem ne der diye belki siz öyle düşündünüz. Belki kendi el alemin sözüne uydu. Fakat ben senden vazgeçmek istemedim diyor. Diye ikili ilişki tipleri için seni sahip olduğu en güzel şey olarak gören bu kalbi kırma, yalvar, dedim ya, yalvarma moduna bile geçebilir. Korku sarmış bu kişiyi. Rakipler olduğunu düşünüyor veya gerçekten var. Siz net tavırlısınız. Lütfen, lütfen, lütfen diyen birisi var. Bakın şu kartla aynı enerjiyi aldım ben burada. Lütfen. Zaten hayatta ya biraz da demagoji yapan, biraz manipülasyon yapan, biraz vicdanınızla oynayacak birisi var burada. Diğer partnerlerin olduğu ilişki tipinde olanlar için zaten özlem, seni çok özlüyorum. Seni çok özlüyorum son zamanlarda. Sen neredesin? Sana ihtiyacım var diyen birisi var. Ne diyelim? Tüm açılımlar bu şekilde olur. Tüm açılımların yanında asıl önemli olan bu şekilde enerjisini buram buram hissedersiniz. Görüşmek üzere akşam açılımında.